Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan anladığınız gibi kardeşimle birlikte SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Çok uzatmadan videoya geçelim. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Şurada şey var. Büyü, e, şu, pardon şu sandıkta. Büyülü demir kılıç var.
Niye o kadar hızlı konuştun?
Bilmem, heyecanlandım. Ay,
Ya sonuçta ilk video.
hayır.
Canlı elde değil.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, ara sıra drop girebilir, kusura bakmayın çünkü bilgisayarım benim çok kötü. Şu an e, arkada bir ses geliyor olabilir. O da laptopun ısındığı için ses geliyor arkadaşlar. Onu da kusura bakmayın.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, aşağı e, unutmazsam linkini koyarım arkadaşlar. Oraya da kardeşim kanalında abone olabilirsiniz.
Abo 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 abo.
Zaten arkadaşlar e, resme bakarsanız girelim.
Abo.
Resme bakarsanız yani video banner diye söyleniyor. Hayır, banner. Ona bakarsanız cuma, cuma, cumartesi ve pazar günleri yeni video atıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ben de
Hem de tatil olduğu için, yani öğrenciler tatil olduğu için bize de kolaylık oluyor arkadaşlar. O yüzden hem de siz de rahatça izleyebilirsiniz. Tatilde bir şey bulamıyorsunuz, bizi izleyin. <laughs>
evet.
Sonraki bölümde arkadaşlar e, bu tapınak haritasına gelip burada troll yapabiliriz. Şurada mesela, yani söylemeyeyim ya. O trollde sıra olsun. Sonraki bölümde, yani sonraki videoda arkadaşlar, yani yarınki videoda bunu atacağım.
Ben de kalkıyorum tamam. Yani tabii bugün cuma.
E, bu arada arkadaşlar günlerin mesela ne zaman atacağız? Hmm. Ah, arkamızda adam varmış.
Arkadaşlar biz bu videoyu cuma günü çekiyoruz ama siz cumartesi günü
Öldüm. Evet. Yok, bu cuma günü hem editleyip koyacağım ben bunu. Ne oldu? <laughs> Şey, mesela cuma günü, yani bugün saat kaçta atacağım bilmiyorum arkadaşlar. Yani onu beklemeyebilirsiniz yani. İkide bir gelip bakın bence. Yani mesela bugün saat sekizde de atabilirim. dokuzda da atabilirim. Yani o bilgisayarın yük, yükleniş yani sağ konuşamadım. <laughs> İnternetle kaynaklı bir şey arkadaşlar o.
ben öldüm abi.
Değil mi? Girelim o zaman. Niye söylemiyorum? Hı.
Arkadaşlar dediğim gibi biz bu videoyu cuma günü çekiyoruz. Yani siz cumartesi günü izlersiniz ya da izleyebilirsiniz. Ya pazar günü istediğiniz gün izleyebilirsiniz.
Ay düştüm. Ha! Düşüyorum.
Ben çadırın içine girdim.
Bu arada arkadaşlar on K'ya özel texture pack yapmayı düşünüyorum. Değil mi?
Evet evet evet. Ben de yapacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum.
Ee, yok, şey yapalım, birlikte yapalım. <clears throat> Tamam mı birimize?
Tamam tamam.
Ama on K texture pack arkadaşlar mesela on K olduk diyelim.
Abi zombiye zombiye şey versem olur mu?
Ne?
Ee, yay.
Kafana göre.
De almıyor ya.
Yok ver, alın, almıyordur ya illa ki yani.
Kıymetimi bilmiyor.
Ha geliyorum. Gözüm acıdı benim.
Zombi benim kıymetimi bilmiyor.
Al Mustafa şunu ha.
Sen benim kıymetimi mi bilmiyorsun? Al sana o zaman yanacağım. Yanacağım. Yan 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 ya da aşağı atayım ben sana. Abi adam abi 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 ölüyorum abi öldüm.
Mustafa e,
Onlar beni öldürdü işte.
sen kimsin ya? Sen
Bunun adı bu bu bu.
Ya da aynı öldürücü kişi değil mi? Tamam. Tam intikamını ben değil de adam almış oldu.
Teşekkürler. İsmi ne lan öyle?
Ya, ya, ya arkadaşının yanına getirdim.
Neyle bas?
Abisinin yanına getirdim. İmdat.
Not falan
Aa abisi öldü lan. Bir kill sayıldı. Neyse arkadaşlar sonraki parta geçelim.
Ne adı konuştun ki?
Arkadaşlar e, hiç kasmayan bir bilgisayar almayı düşünüyorum.
Abi gel çadıra gidelim.
Siz de bana bu yolda destek bulabilirsiniz arkadaşlar.
Abi bak nereye geldim.
elli bin K'da elli bin K elli bin abonede facecam yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Tabii arkadaşlar ben de yapacağım.
Aynen.
O zaman bir, bir güzel bir mouse'umuz olur. Size çok güzel bir facecam yaparız.
Aynen. Benim şu an kötü bir mouse'um var. Unutmadıysam şu anda arkadaşlar ekrana koymuş olmam gerekiyor. Şey unutma.
Şey.
Ee, bir dakika.
Zombi var mı zombi?
Philips'in bir şeyi mouse'u. Değil mi?
Doğru diyor. Adam gözlerimin içine baka baka öldü.
Hmm, hadi daha hadi. Ha adam var, adam var orada.
Kasıyor.
Başka adam var daha orada.
Gel.
Gel hadi.
Senin bilgisayarın kötü de birazcık.
Gel.
Benimki en azından biraz değil ama seninki çok kötü.
Öldü.
Düştü.
Bana donarken yani bana da bir şey kalmadı.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Kasarken adamı öldüre öldüremezdim, imkansız kasarken. Drop, drop geliyor ikide bir. Anam sen kimsin?
Aa, adam mı düştü arkandan? Neyse arkadaşlar diğer parta geçelim.
Adam bana kıyamadı.
Aynen kıyamadım. Bu arada arkadaşlar şurada bir şey var. Çok güzel. Bug mudur? Oyunun kendi şeyi midir? Bak şuradaki ateşi alıyorsunuz. Hayır, su gitmiş. Böyle
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
giriyorsunuz arkadaşlar, su eksiliyor.
Onu da tabii ben buldum.
Yo, ben buldum.
Ben buldum ya.
Tamam tamam sen buldun. Alalım. Heh, geldik. Bakalım.
Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse,
on bin like mi? Yuh. Yeni açtık ya kanalı.
yani bu videoya yüz like gelirse biz Sonoyuncuda troll yapacağız.
Evet. Mesela bir iki ay sonra da olabilir. Bilmiyorum.
Ana bu ne lan?
yüz Musa, ay düştüm drop yere.
Bu ne lan?
Musab yüz değil de elli olsun, tamam mı? elli like gelirse troll yapalım.
elli like mı?
yüz çok olur çünkü. Tamam?
Bizim YouTube kanalı açtığımızda adamların like istemesi. on bin like gelirse bu videoya, bu videonun devamı gelecek.
Ama onlar iler, ilerlemişler yani. Onların abonesi çok fazla.
Ha ha ha. Beni hiç kimse öldüremez.
Mesela bizim gibi YouTube kanalı açanlar, oyun videosu çekenler Minecraft gibi. Onlar da ilk başta böyleydi. Ama bazılarının tabii bilgisayar güzeldi.
Arkadaşlar.
Açacağım chest'te.
Arkadaşlar. Bu videoya yani abimizin verirse bu videoya elli like gene gelirse
Aynen.
ee, bir savaş map'i indireceğiz.
Yok, savaş map'i olmasın ya. Bu Sonoyuncu çekiyoruz. Ama o şey olabilir.
Ama abim izin verirse.
Ee, mesela bin abonede bin abone özel yaparım.
Abo.
Musa bin abone özel bir tane şey indiririm. Map'in P V P değil de parkur map'i olur. Ee, P V P ya da parkur map'i olur arkadaşlar. P V P diyenler videoya like atsın.
Arkadaş, abi, arkadaş abi gel gel gel. Olmuştu, gelmiş gene.
Heh. P V P diyenler e, kanala like atsın. Parkur map'i isteyenler ise yorum yapsın.
Yorum yapsın.
Yanıyorum ben, ne olacak şimdi? Ha, sıkıntı.
Ama tabi aboneye çok var. Daha sıfır aboneyiz. Değil mi?
Evet, sıfır aboneyiz. Tabii abim benim kanala abone oldu. İki like'ım oldu.
Yani bir abonemiz olsun, bir abonemiz oluyor öyle. Hayır. Hayır, düşmedim.
Ne oldu? Drop mu girdi? Ha?
Drop girdi ama düşmedim. Hayır, hayır. Hayır.
Fakir ya.
Kime dedin?
Zombiye.
Hı.
<laughs> Al. Fakir de demeyelim. Ne coin'i vardır onun da.
Hmm, donma ya, bir donma ya.
Abi adamlara herkese.
Allah aşkına donma ya.
Koş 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 koş. Geliyor.
Annem odaya bastı arkadaşlar. E, öldün mü?
Öldüm.
Öldün mü? Söyle.
Kastı gene.
Öldüğünü söyle. Girelim.
Ay bir bak su gelmiş mi geri?
Ne?
Su.
Heh. Bu son partimiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolar gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Aa yok. Su yok. Yok su.
Su kim kim bitirdi? Ben bitirmedim.
Yok su. Yok su. Yok.
Ama bu donuyor.
Yok. Yok su. Yok su. Yok.
Arkadaşlar sizin desteğinizle yani direkt oynayabiliriz. Yani e, nasıl desem size çok iyi videolar çekebiliriz.
Aynen.
Daha ne kafan üç yüz altmış döndüydü.
Hı. Şuradan şunu alalım.
Bifteğe mi oldu?
Kafam karıştı biliyor musun?
Yaşasın.
Ay! Aa, adam geliyor sandım.
Arkadaşlar hiç kömür görenler sevinir mi? Ben sevindim. Mesela.
Çünkü sen Survivor oynuyordun o zaman.
Ona bu ne? Oha! Troll mü? Troll mü aldınız?
Ha, öldün mü?
Evet öldüm.
Öldün mü? Tamam, oyundan çıkalım. Sen de çık.
Aynı lobiye mi geleceğiz?
Aynı lobiye gelsek bile bak bir bakalım aynı lobiden işte baba.
Yok.
He, bir şey değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Bir sonraki videoların gelmesini istiyorsanız eğer aşağıdan kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Allah'a emanet.